Silah değiştirince FOV değişiyor ya. Değil yani, onların ne olduğunu anlamam lazım.
Training'de yapacak.
Adam var, adam var karşımda. Bana bak. Vurdum. Bir.
Birine ben de vurdum. Geri kaçıyorum.
Şunun arkasında. Sağdan vuruyorlar beni. Burada, burada önümde. Kafasını sikeyim. Atamadım kafasına ya. Yeter da ya. Solumda biri, sağımda biri.
Uzaktakine geçirdim.
Dinamit geliyor.
Ölmedi.
Attılar, vuramadı. Pushlayabilir üstüne, bekliyorum. Tam pinglediğim yerde adam. Bir tane first aid'im var, onu basayım. Öldüm yanımızda. Shotgun'la öldüm. 6 metre. Geçer o ağaçtan. Aynen öyle. Eline sağlık. Diğeri de geliyor. Uçtu. Kafamda. Orada. Hı. Şu kamptan hemen şeyi alayım diyeceğim de. Tam yanından geçti bir kere. Sen ses çıkarmayınca kandırmış oldun da.
Tam yanımdan geçti de göremedim. Pompalısı var dediğin için de ses çıkartmadım.
Pompalı olanı öldürdün sen ağacın arkasında.
Bilemiyorum. Hangisinde pompalı var, hangisinde pompalı yok. İşimi garantiye almam lazım. Zombiymiş. Allah belanı versin seni.
Adamları lootlamaya gidiyorum.
Caner, adamlar bizi görüyor abi, böyle bam gibi gitmeyelim. Bekleyelim onlar bir hareket etsin. Ne yapacaklar?
Sen beni restlersin ya bu.
Beni kim besleyecek amına koyayım?
Ben bilmem. Sürekli daire çizeceğim. Saniyeleri bitsin orospu çocukları. Şuradalar biri şeyde. Odadalar karşıdaki.
Burada iki tane avcı var.
Buradaki odadalar, tekrar söylüyorum. Şeyin karşısında oda var ya. Bunları lootlamaya gelin.
Bunun Mosin Nagant'ını aldım. Benim drilling'i saldım ha.
Senin drilling'i ben alayım.
Burada bir avcı daha var. Ne olmuş oğlum burada?
Bu tarafa geçtiler galiba. Aynen. Biri sağda biri solda. Şeyi yap.
O zaman oradan çıkmak gibi bir düşünceleri yok.
Mecbur.
Yok, o kapıdan çıkmak gibi bir düşünceleri yok yani.
Ha. Kapıdan girmesinler diye galiba. Kapıyı camı kapadılar orayı da.
Arka tarafa doğru gidiyorlar Caner.
Evet.
Evet, çıkacaklar arkadan.
Çıkarlarsa daha iyi bizim için. Çıktılar aha.
Bunlar da ne ara oraya gittiler amına koyayım ya.
Gerçekten ben de sürekli bakıyordum yani. Ben bunları geçtim. Bunlar benim sağımdan görünecek. Şu kadını halletmem lazım. Sağımdalar. Beni görüyor olabilirler. Şuradalar.
Kanamamı gidermem lazım.
Drilling'le öldüremem onları. Köpekler var. Şuradalar. Kadının beni görmemesi lazım.
Koşuyor bir tanesi kulübenin arkasında. Şuradalar. Samanların arkasındalar Caner.
Biliyorum, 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 biliyorum. Biliyorum da göremiyorum.
Sana doğru koşuyor biri.
Hı hı.
Öbürkünü görmüyorum.
Buradalar. Tutturamadım. Koşuyorlar ya. Döndü biri bana ateş etmeye de. Aha. Vuramadım kafasına ya. Ay. Şuraya cover almaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi buradalar. Gördüm. Şurada. Kuş çok yakınsın adamlara. Bir. Vuramadım. Oradan bana orada orada orada.
Orada yanan var. Niye puşlamıyor herif amına koyayım?
Bilmiyorum da. O hemen önünde adam. Dikkat et. Kafası görünüyor. Vuramıyorum ısrarla. Aa, yanan puşladı. Orada kafası görünüyor.
Bir tane vurdum.
Tamam. Orada kayanın arkasında.
Birini düşürdüm.
Ya arkadaş nasıl vuramıyorum ben adamı?
Sektirin gidin ya.
Adamın yanındayım ya. Moron gibi var ya. Delireceğim.
Bak 95'e çektim. Adam çok yavaş gidiyormuş gibi geliyor bana şu anda. Ben hallederim yanını. Salak mıdır nedir ya?
Aynen.
Şu taraftan bir sesler geldi. Karga sesi mi?
Evet, evet.
Şey sesi mi?
Karga ses. Karga ses.
Ha, sıkıyorlar zaten.
Ama ipucunun yanında değil yani. Biraz uzaklar bizden.
Yok yok, uzaktalar canım.
Buradan şeye geçmişler. Heritage Park'a galiba ya da arada bir yerler. Şurada beyaz çadır var.
Yakın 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 yakın.
Kamp var ortada. Evet. Şurada şu kamp.
Aynen aynen, oralarda bir yerde sıkışıyorlar.
Ya burada burada. Aa, gördüm adamı şurada. Işığını gördüm de. Zombiler var, bir şey yapamıyorum.
Lan orada adam. Allah kahretsin. Zombi gibi anlamıyorum. Silahın ışığını bana doğru bakarken gördüm. Başkasına ateş etti, öldürdü. Şuradaydı. Kampa geçiyorum ama şey çıkmayacağım.
Kule var orada. Kuleye dikkat et.
Evet, çıkmayacağım, şey bakacağım yani.
Vallahi bir şey görünmüyor.
Onlar koşa koşa yere giderse sıkıntı. Bu kamptan alacak bir şey olmayabilir.
Ateş etti yine.
Buraya doğru kulede biri var. Kulenin altında galiba. Yok, üstünde kafayı görüyorum.
Kuleyle çatışıyorlar.
Kafa mı o, şapka mı ne o bilmiyorum. Şurada köşede bir şey var.
Yerimizi belli etme, boşver.
Burada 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 burada.
Ki bende hiç yok orası.
Kuledeki inmedi aşağı. Sana doğru şey yapayım ben de o zaman. Ses yapayım şöyle.
Öbürküler çatıştıklarından haberimiz yok.
Çatıştıkları uzakta da. Oradakilerden biri öldüğü için. Şimdi restler arkadaşını şey yapar. Bu soldan dolaşmasın beni. İlk vurduğum piç.
Biri kulede görüyorum.
Ne taraftan attı bana? Hah. Gördüm. Soldakinden korkuyorum ya. Onu göremiyorum.
Nasıl tutturamadım ya.
Hah, gördüm gördüm. Vurdum bir kere daha. O yanan mermi var. Gelmez kuleye bakıyorum. Ama nerede? Aşağıdan kulenin yanından biri sıkıyor bana. Öldüm. Anasını. Sniper'ı var. Kuledekiler mi bunlar acaba? Kafama vurdu yine tek hiç şey yapmadan.
Ayak sesleri geldi. Şuradaki tahtadan koşuşturdular bir yere.
Ben yakıyorlar beni, başladılar. Demek ki cesedin orada olur. Geliyorsun. Çok güzel. Bunun sniper'ı var. Helal be. Yetişebilirsen <laughs> sana. Sen ikisine de kafa atmadın değil mi?
Attım.
Şimdi için konuşmuyorum genelde.
Kimse boss mos kesmedi. Ya herkes öldü.
Kesmedi ha.
İki boss'u da biz keseceğiz, çıkacağız.
Sanmıyorum ya, bir tane adam yaşıyor abi.
Solodur belki canım.
Hemen dalıyorum.
Tamam. Ben geldim diye mi? Yok canı az diye mi? Kaçıyor mu senden?
Artık kaçamayacak.
Normal mermi kutusu var.
Şu yukarıdaki kapıya tuzak koyuyorum Caner.
Koy. Ben de buradakilere
Bu kapıyı sevmedim ben. Evin içindeyiz ya.
bakıyorum hemen. Yok kimse.
O zaman şu kilitli kapıdan çıkalım gel. Kilitli kapıyı ben hallediyorum.
Oha. Sizden vuramadım diyene kadar
Caner yaklaşınca bir daha bakacağım.
düştüm. Ha, bu köprü sıkıntı buradan çıkıştı. Sudan geçmek daha sıkıntı. O yüzden yine köprünün şu ortası korur yani.
Tarafı kesiyorlardır gibi geliyor bana ama. Şurada bir adam gördüm. O binada veya binanın arkasında.
Bakıyorum. Şurada iki kişi salonun olduğu binalar galiba. Ama burada 7 tane falan zombi var. Gelmek üzere misin? Ne durumdasın?
Sen neresin? Balkon falan görünmüyor karanlıktan. Çamur gibi oyun anasını satayım. Buradan görünüyor son. Balkonda değil. Ben son saniyeme bakıyorum. Biri sağda şurada.
Alt kattalar mı Caner?
Biri soldaki üst katta, sağdaki alt katta gördüm. De yer değiştiriyorlar yani o çok. Sana mı attı?
Adam mı attı?
Adam attı demek. Arkadan vurdu biri beni. Biri nasıl vurdu beni buradan geçerken ya? Dışarıda başka bir adam mı var acaba? Yok, karşıda adam başka bir yerde. Dayı ölme. Şu an biraz güvenli oyun.
Saniyem bitti.
Adamlar da alsın bounty'yi de anca öyle ya. Gel hadi gel hadi. Arkadan biri yani şeyden geçerken biri vurdu beni de. Şunu bir yakıyorum. Beetle var bende.
Aldılar.
Nerede olduğumuzu görecekler. O yüzden bir tık arkaya gidiyorum.
Evet, bence daha mantıklı.
Daha güvenli bir yere.
En azından onların hareketini saplayabiliriz.
Bura iyi. Bura iyi.
Onların hareketini görelim.
Biz de görüyoruz artık. Şimdi atarsam Beetle'ı bunlar heal olacak.
Arkaya doğru gittiler gibi Caner. Evet, arkaya doğru gittiler.
Şuraya yok ya.
Arkaya doğru gidiyorlar.
Ha. Dur, bekliyor olabilir beni. Şöyle sorti yapıyorum. Yok. Evet, arkadaşıyla araları açıldı. O bekledi beni. Arkadaşı öne geçti. O başlatacak kaçma işini. Daha da sıkıntıya girerim. Yok ya. Ya ne olur kapışsanız ya. Dönün. Ben zaten ölüyorum.
Dahliye oldu. Yetişemedik.
Bir tanesi işte durdu benim karşımda. O arada arkadaşı fark açtı. O başlattı, sonra yetişti. Stamina yine olsaydı.
Evet, ben de hep ah ıh ah ıh diye diye koştum. Tuzak mızak koymuş olabilirler, dikkat et.
Yok, bunlar salak ya. Önüme ekstra bir şunu da atmaya çalışıyorum.